Selamünaleyküm arkadaşlar. Birlikte Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Burada gördüğünüz bir tane kabağımız var. Köyden hediye ettiler bize. Onu bugün temizleyip önce güzel bir fırçalayarak yıkadım tellen. Dışını tertemiz yıkadım. Sonra kurudu. Bunu güzelce kesiyoruz arkadaşlar. İkiye bölüyoruz. Kesimi çok zordur. Kabuklarından ayırıyoruz. Çekirdeklerinden ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra güzelce rendeliyoruz arkadaşlar. Rendelediğimiz kabağı güzel kavuruyoruz. Karabiber koyuyoruz, toz şekeri koyuyoruz tavanın içinde. Rendelenmiş kabağı şekerleyerek dolaba, difrize atabilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yapmıştım. Difrizden çıkardığım kabağı, bu kabağı bugün böreğini yapacağız. Yemeğin adı, bugünkü yemeğimizin adı kabak böreği. Goncar diyorlar. Ee, Azerilerde goncar diyorlar bunda, Orta Asya'da. Ve bizim e, Kemalpaşa, Karacabey'de çok yapılan bir şey. Yani geleneksel bir tatlımız bu. Baklava gibi çok nefis, çok leziz oluyor arkadaşlar. Ve bu rendelenmiş kabağı kavururken e, kuru üzüm çekirdeksiz onu da ekliyorsunuz. Karabiber, toz şekeri, çekirdeksiz üzüm ekleniyor. Ekledikten sonra kavurma iş bitiyor. Suyunu çekince zaten su çok olmuyor kabakta. Bunları difrizlere kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar poşetlerle birlikte. Şimdi ben poşetlenmiş kabağı çıkardım bugün. Hamurumu da beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı da tuz ve odun külüyle üç kaşık odun, odun külünün e, suyunu yıkayarak güzel üstünü, sonra a, duru bir su olarak odun külünün o suyu ekledim. Hamurunu yoğurdum arkadaşlar. Tıkır tıkır kıtır kıtır olması için baklavalara odun külü konuyor arkadaşlar ve böyle yapmak istedim. Zeytin toplarken e, soba yakmıştık. Odun külünü güzelce e, eledim. Onu güzel bir kovaya koydum, getirdim evime. Odun külünden üç kaşık e, üstünü yıkayarak güzel duru suyu çıkıncaya kadar o duru suyundan bu hamurun içine ekledim, yoğurdum ve beş tane hamur oldu arkadaşlar. beş tane yufka oldu. Yufkamızı şu anda gördüğünüz gibi açıyoruz.
Yufkamızın içine önce e, yarım su bardağı çiçek yağı ve e, üzerine yarım çay bardağı da su ilave ederek fırça yardımıyla açmış olduğumuz hamurun üzerine sürüyoruz arkadaşlar. Kabak gördüğünüz gibi tatlı bir kabak görüntü, bal kabağı, üzümleri var üzerine. Yalnız bu az önceki bu ilk yufkamı e, yağlı suyu sürmeyi unuttum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. İkinci, dördüncü, dört hamuru öyle yaptım. Tek hamur bu böyle. E, yağlı su süremedim, unutmuşum. Direkt kabağı e, üst, üzerine serpiştiriyorsunuz. Üzümlü kabağı tatlı. Üstüne toz şekeri. Biraz toz şekeri az gibi geldi bana tadı. Biraz toz şekeri ekledim arkadaşlar. Tahinli gibi. Ve tahinli gördüğünüz gibi şöyle gezdiriyorum. Tahinli olacak çünkü tahin de ekledim. Aslında geleneksel olarak tahin mahin eklemiyorlar ama ben tahin ekledim buna, güzel bir şey olsun dedim. Harika bir tadı oldu arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle fazla sıkmadan hamuru kıvırıyorsunuz. Oradan da karşı taraftan da alıyorsunuz. Gene sıkmadan hamurumuzu iki parmak arayla baklava gibi kesiyoruz arkadaşlar. Bunun tadı baklava gibi oluyor. Çok leziz, çok nefis. Çıtır çıtır ağzınızda dağılıyor. Hiç şerbete gerek yok. Kuru bir baklava gibi olmuş oluyor arkadaşlar. Yani denemenizi isterim gerçekten. Çok bayıla bayıla yiyoruz biz yani. Ailece çok seviyoruz. Eşim çok sever. Çocuklarım çok sever. Ne zaman yapacaksın anne der. Hatta bu kabaklardan bayağı alıp ben eve biriktirmeyi istiyorum. Yani arada böyle hep yapıp yemek lazım. Çayın yanına iki tane çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Yani e, harika bir çayın yanına e, yakışıyor. İkinci hamurumuzu açıyoruz arkadaşlar. İkinci hamurumuzu te, e, şimdi yağlı su yaptığımız bir su bardağında yağlı su yaptığım fırça yardımıyla bunu güzelce yağlı suyunu böyle fırçayla sürüyorsunuz. Çıtır çıtır olması için. Zaten içinde de odun külü suyu var. Oradan da bir çıtırtı aldı. Bir de şimdi böyle bir yağlı su döküyoruz.
Yani yağlı su sürüyoruz. Heh, şimdi bak aklıma geldi burada, hemen yağlı suyunu sürüyorum arkadaşlar. Böyle çıtır çıtır olması için hemen e, tatlı bal kabağımızı serpiştiriyoruz. Üzümlü. Üzüm ne kadar çok olursa o kadar güzel olur arkadaşlar çayın yanına. E, şimdi tahin tahin gezdiriyoruz. Ve toz şekeri biraz sepeliyorum. Daha da tatlı olsun, güzel olsun dedim, şerbetli şöyle. Şimdi bir buradan şöyle sıkmadan hamuru fazla gevşek bırakarak, sıktığınız zaman pişmez içi. İki parmak e, arayla böyle kesilecek arkadaşlar, baklava gibi. Böyle tepsinin içine dizilecek. Yalnız çok bereketliymiş hamur. beş tane hamurdan üç sini oldu. beş tane hamurdan iki sini oldu, pardon. iki buçuk yufka bir siniye, tepsiye. iki buçuk yufka da bir tepsiye oldu. iki tepsi e, bal kabağı böreğimiz oldu arkadaşlar bugün. Tekrar açıyoruz arkadaşlar. Üçüncü yufkamız bu bizim. Gayet hamur çok güzel açılıyor. İçine de bir kaşık yağ koymuştum. Tel gibi açılıyor, ince açılıyor. Odun külü suyunu da ekledim. Bir su bardağı ondan yoğurdum. beş su bardağı undan. Hamurum çok güzel, nefis açılıyor arkadaşlar. Şu anda hamurumuz açıldı. Üstüne yağlı suyunu sürüyoruz. Gördüğünüz gibi kuru olmaması için, çıtır çıtır olması için, böyle leziz, nefis olması için. Şimdi kabağımız tekrar, yani bu kabak soymak çok zor olduğu için arkadaşlar, bir gün kabağı soyarsınız, ikinci günü hamuru. Ben de öyle yaptım. Kabağı soydum, poşetledim, dolaba kaldırdım arkadaşlar, buzluğa. Şimdi kabağını sürdük, koyduk. Tekrar toz şekeri serpiştiriyorum. Şekeri az diye düşündüm. Ardından işte tahin tekrar gezdirdim. Tekrar kıvırıyorum gevşek bir şekilde. İki parmak arayla kesiyorum arkadaşlar. Bunları tepsime yerleştiriyorum. Fazla sıkmadan, gevşek olarak. Kesme işlemi de bitmiş oluyor bu, bu arada.
Hemen çıkardığımız gibi yani tabaklara servis yapabileceğiz kesmeden. Bu da kolaylık kesip de koyarsanız. Şu anda e, yumurtamızı yağ ve su koymuştum içine. Yumurtamız var içinde. Bir yumurta beyazıyla birlikte. Hepsini çırparak güzelce üzerine şöyle sürdüm. Ardından da gördüğünüz gibi susam serpiştirdim. Şimdi bir sini oldu. Tepsimiz oldu, doldu. Fırına sürdük burada. Şimdi ikinci tepsimizi açmaya çalışıyoruz hamuru. Ve dolaptan, difrizden çıkardık tekrar bir tane daha. Yetmedi çünkü bol yapalım içini dedik. Bolca. Bu bal kabağın içine olmazsa olmazlardan karabiber olması gerekiyor arkadaşlar. Ve soğan kavruluyor bir tane. İnce küçük doğranıyor. Soğan kavruluyor. Karabiber, tuzunu, e, biraz tuz atıyorsunuz yani. Sonra e, bu kabakları kavuruyorsunuz tavada ve şeker döküyorsunuz. Malzeme bu içine koyduğumuz. Üzüm koyuyorsunuz. Şimdi yağlı suyunu tekrar yufkamızın üzerine sürüyoruz. Difrizden çıkardığımız hafif e, buzlu, hafif, çünkü çözdürdüm ben onu. Çözüldü hemen. Hı. Güzelce bunları böyle döşüyorsunuz. Ardından toz şeker tekrar biraz daha döktüm. Bak görüyorsunuz. Birkaç kaşık küçücük tahin ekliyorum. Tam bir tatlı olmuş oluyor arkadaşlar bu. Çayın yanına nefis, mükemmel bir tatlı olmuş oluyor. Böylece ne? Yufkalarımız bitmek üzere. Sabırla açıyoruz. Sabırla tepsinin içine döşüyoruz arkadaşlar. Bu hamur işlerini arkadaşlar gece bırakmamak gerekiyor. Ha, iki gün bir gün önceden hazırlıklı oluyorsunuz. Yapacağınızı programlıyorsunuz. E, sabah kalktığım gibi kahvaltıyı yap yapma. Hemen ben bu yemek işine girişiyorum arkadaşlar. E, şu saat öğlen olmadı yani. Saat on bir civarları. Tam öğlende bitmiş oluyor böreğim. Hemen toparlıyorum her yeri. Akşam yemeği hazır benim. Yani her zaman saat onda on birde ben yemeğimi yapmış oluyorum arkadaşlar. Bu da o saatlerden biri. Saat on on bir gibi.
Tekrar çözdürdüğümüz bal kabağını, üzümlü bal kabağını, içinde soğan var, karabiber var. Böyle döşüyoruz arkadaşlar. Sonra iki tarafından, ha, şimdi şekerini tekrar biraz o biraz şeker işte böyle e, sulandırsın, şerbet kıvamını versin diye. Aslında içinde şe- şeker var arkadaşlar. Bunu da böyle bir şey yapmak istedim. Yani böyle oluyor. Şerbetini salıyor yani, çok harika oluyor. Ve tekrar gene tahin de gezdirdim. O kıvırdığımız şeye boydan boya bir oraya bir oraya götürdüm getirdim. Tahinli de olmuş oluyor. İsterseniz siz kabak malzemenin içine de tahini ekleyebilirsiniz. Öyle de olabilir arkadaşlar. Bu yufkamızı da açtık. Bunu da gene yağlıyoruz. Ee, son olarak malzememiz, onu tamamen yağladığımız yufkanın üzerine serpiştiriyoruz bal kabağını. Biraz şeker, biraz tahin. Son yufkamız arkadaşlar bu. Beşinci yufka. Bu arada hamurumuz bitmiş oluyor. Malzememiz de bitmiş oluyor. Tahini de gezdirdik. Toz şekeri gezdirdik. Tahinli gibi olmuş oluyor. Kabak tadı da var tabii. O kadar güzel ki arkadaşlar. Tadını size tarif edemiyorum ama bizim bu yörede Marmara bölgesinde çok yapılan bir şey bu. Börek. Bal kabağı böreği. Bal kabağı böreği. Buna Orta Asya'da goncar diyorlar. Bizim köyde Azeri köylümüz, Dağıstanlı. Onlar da goncar diyordu yaşlılar. Şimdi tabii o kelimeler değişti artık. Türkçe'ye döndü köylümüz. Şimdi tamamen üstünü yumurtayla sürüyoruz. Yağlı yumurtasını sürüyoruz. Bu tepsiye e, susam sürmedim arkadaşlar. Dökmedim. Değişik olsun dedim. Öbürüne susam serpişmişti, serptim. Buna serpmedim. Şimdi fırınımızda ilk şey yaptığımız pişti arkadaşlar. İlk böreğimiz bu. Gördüğünüz gibi.
Al sen de. Al sen de torunum.
Anlatamam tadını, lezzetini, çıtırlığını.
Al bak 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 bak.
Yani böyle çok sert değil arkadaşlar. Çıtır çıtır böyle ağzınızda dağılan bir börek arkadaşlar.
Arkadaşlar harika bir börek.
Hatta şekerli olan yerler görüyorsanız börekte bir zarar vermedi.
Görüyor musunuz? Bakın. Bakın.
Şekerleri yanmış. Altı üstü çok güzel Pembe bir şekilde kızarmış arkadaşlar.
Bak şöyle.
Görüyor musunuz?
Kıyır kıyır.
Kıyır kıyır harika bir börek oldu arkadaşlar.
Elde açma. Kütür kütür. Kütür kütür bir börek.
Yeme de yanında yat derler bunun arkadaşlar.
Bakın, bakın, bakın. Şunu ısırmak ister misiniz?
Harika, enfes bir börek oldu.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Biz ailecek çok seviyoruz.
Harika bir börek.
Sizlerin de tatmasını çok isterim, yapmanızı isterim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler, hayırlı işler dilerim bütün abonelerime. Afiyet olsun arkadaşlar. Böreğimiz harika oldu.